Neden bu kadar dert ediyorsun?
Sanki çok mu umrunda? Ölmüş müyüm, hayatta mıyım, umrunda mı senin?
Tabii ki umurumda. Hayat neşelidir. Eğer gülersen ama ağlarsan da.
Kenny! Sen...
Önemli bir şey yok bebeğim. Ayinde giyeceğim giysiler. Onları almaya gelmiştim de. E şu nasıl? Ben bunu beğendim. E, sence nasıl?
Yapmadığım bir bu kalmıştı. Benim giysilerimi giyip benim gibi kadın mı olacaksın? Hiçbir şey yapamazsın. Hayatta hiçbir başarın olmayacak. Kendi geleceğimi de çok net görüyorum. Mutfakta tabak çanakları yıkıyorum. Ve Madhubala da hem beni yönetiyor hem de bu evin işlerini.
E, tabii ki hayır. E, sen, sen hiç merak etme canım.
Neredesin sen Kenny? Neredesin? Babanın peşinde yemek masasının etrafında koşmaktan bıkmadın mı? Yeter. Yeter artık Madhubala. Sen çok oldun. Evin ideal gelini mi olmak istiyorsun? Tamam o. Ama Arkey, o sadece benim. Ve onu benden almana asla izin vermem. Asla. Bunu bil. Göreceksin. Onu senin elinden nasıl çekip alacağıma inanamayacaksın.
Bunun burada durmasını istiyorum, tamam mı? Sakın yerini değiştirmeyin. Deepali, bütün hazırlıklar tamam mı?
Aa, evet anne, mabede götürmemi söylediğiniz her şeyi götürüp bıraktım. Ama bir de Madhu'ya sorun isterseniz her şeyin tam olduğundan emin olalım.
Dinleyin. Kapının girişine daha fazla çiçek asmak lazım. Bence biraz boş kalmış. Ne dersiniz? Olur mu?
Madhu gel kızım. Deepali buradaki işleri halletti. Sen de bir bak istersen.
Am, Anne ben...
Anne, merak etmeyin, her şey hazır ve yerinde. Ama siz daha hazır değilsiniz. Hadi gidin hazırlanın, ne bekliyorsunuz?
<laughs> Evet anne, siz hazırlanın.
Tamam, yukarı çıkıyorum. Siz etrafa dikkat edin. Canım baksana, pederi bir arayalım. Saat kaçta gelecekmiş öğrenelim.
Aa, Munna, ikramları ne yaptınız? Dizdiniz değil mi?
Madhubala, ben hazırlıkları tamamladım diye haber verecektim. Daha fazla yardımıma ihtiyacın varsa söyle.
Yok Deepali, teşekkür ederim.
Hah, aman Allah'ım! Bu ne böyle? Sarine ne dökülmüş? Gaz yağı değil mi bu?
Deepali, bu sarı ama
Gaz yağı kutusunu kim burada bırakmış böyle?
bu annemin sarısı.
Ee, bari üzerinde bir kapağı olsaydı, böyle ağzı açık ortada bırakmak da ne oluyor? Bütün sarı battı, baksana. Bunu sonra temizleyelim. Ama üstündekini değiştirmelisin. Konukların karşısına bu kirli sarıyla çıkmayacaksın.
Ama
Sakın dert etme. Ben sana kendi sarilerimden veririm, tamam mı?
Deepali, hayır.
Madhu dinle. Ben burada sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii istemiyorsan sen bilirsin. Seni zorlayamam.
Öyle bir şey yok. Hadi gidelim.
Korkma canım. Annen en sevdiği gelinini azarlayacak değil ya. Al. Bak bu çok güzelmiş, bunu giy. Madhu biraz çabuk hazırlansan iyi olur. Gerçekten fazla zamanımız kalmadı.
Teşekkür ederim.
Hmm. Dünya tatlısı küçük gelin. Tuzağıma düştü. Bugünkü törenden sonra ne evdeki herkesin favori gelini olacaksın, ne de erkeğin sevgili eşi. Üzerindeki yaldızlar dökülecek. Bundan böyle evde bir tek bana saygı duyacaklar. Ve erkeğin kalbi sadece, sadece benim için atacak.